Evet. İlkten trendlere bakalım, sonra TikTok, sonra oyun. Hadi bakalım. YouTube trendleri çöp artık. Arkadaşlar artık YouTube trendlerinde kimse bakmıyor zaten gerçekten. Çünkü zaten YouTube'da kendisi o trendleri gömdü. Trendlere ulaşmak için iki üç farklı sekmeye girmen gerekiyor. O yüzden buraya kimse izlemiyor zaten. Şöyle. Ben birazcık büyüyeyim mi küçüleyim mi? Bence bu iyi. Tamam, böyle kalalım. Okey. Duy Beni. İkinci bölüm. Evet, iki saatlik şey niye açtım söylesin. Yarı finaldeyiz. Tebrikler. Tuğkan Gönültaş geç. Kocasını seven kadınlar. Bu ne?
Kocasını seven kadın, kocası işten geldiği zaman güzel karşılar. Duşa sokar, yemeğini yedirir, meyvesini yedirir, çayını kahvesini içirir.
Homo erectus.
Sürekli dırdır yapmaz. Kadının başı sürekli ağrımaz. Kocasını
Shorts gerçekten çok ilginç ya. Ben de yapacağım artık yavaş yavaş. Gerçekten. Shorts, shorts, shorts. YouTube şu an gerçekten Shorts'u ön plana çıkar, çıkartıp böyle öteki böyle normal atılan videoları biraz daha arka plana almaya başladı. Haberiniz var mı bilmiyorum ama onların biraz daha böyle e, az bir öne çıkmasını sağlıyor şu an. Biraz daha mesela hiç fark ettiniz mi? Telefonda YouTube açtığınızda direkt Shorts çıkıyor böyle. Hiçbir şey çıkmıyor, direkt TikTok tarzında Shorts çıkıyor. YouTube neden bunu yapıyor bilmiyorum ama birazcık kötü bir hamle diye düşünüyorum içerik üreticileri için. Yani bizi de zorla aslında Shorts'a yönlendiriyorlar. Ama bizim de yapabileceğimiz bir şey yok yani. Hayatta kalmak için bizim de artık yavaş yavaş Shorts'a içerik üretmemiz gerekiyor. Ama aynı şekilde normal videolarda üreteceğiz, merak etmeyin. Ben de Shorts üretmek istiyorum ama yani ne yapabilirim bilmiyorum Shorts'ta. Gerçekten. Böyle aşırı kolay içerikler mi yapsam diğerleri gibi yoksa uğraşılmış şeyler mi yapsam bilmiyorum. Ee, uğraşılmışlar yaparsam da Shorts'a uygun nasıl bir içerik bulacağım onu bilmiyorum. O yüzden bu aralar kafam karışık bayağı ya. Bakalım ne yapacağım.
Saniye Gaming.
Simge Eşe teşekkürler Prime için, hoş geldin. Melih Taşçı komik. Bu kim lan?
Ne oldu lan Melih?
Abi abi yere, yere düştüm abi.
Melih Taşçı kimdi ya? <gasps> Melih Taşçı ya. Bu çocuk ölmemiş miydi ya?
Kalk kalk ya. Oğlum sende bir şey var mı? İyi misin?
Oğlum baksana, yıllar önce ölen, izlenmeyen kanallar bile Shorts'la trendlere giriyor ya.
Lan Melih!
İnanılmaz.
Melih iyi misin oğlum? Abi abi iyi misin? Kardeşim çantanda su var mı?
Su, su, ne suyu?
Oğlum su varsa versene, çocuk bayıldı burada.
Al abi.
Kalk oğlum, iç şunu iç. İyi misin?
İyiyim.
Abi o suyu keşke içirmeseydin ya.
Oğlum ne diyorsun lan? Sayende çocuk kurtuldu.
O benim çişimdi mi?
Abi sen ne diyorsun? Ne vardı o suyun içinde?
Abi şey... <laughs>
Sen ne diyorsun ya?
Ya o bebek sesi gelince gülesim geliyor. Tamamen videoyla alakası. O, o bebek sesini koymasın, koymayın lütfen hiçbir yere ya. Minecraft ama like atarsanız ölürüm. Civan Mert'ten şaşırtan romantik sözler. Eğer ben aşırı ünlü, bütün dünyada patlamış bir dizide oyuncu olsaydım ben ne olurdum? Ne oyuncusu olurdum? Çabuk. Başrol mü? Yani tam olarak böyle bana bana tip uydurun.
Şakasına yazdığını biliyorum. İmkansız böyle bir şey düşünmem. Yani hizmetçi ne alaka? Ben ben niye hizmetçi oluyorum? Ya dizide garson ne ya? Dizide garsonlar hiçbir önemi yok ki yani. Arkadaşlar biraz daha böyle... Bak bak bak. Teknolojiden anlayan zengin çocuğu. Öyle bir karakter mi var lan? Yok. Hayır olmaz. Hey selam. <laughs> Fakirsin demek ha? Ben de zengin bir erkeğim ha. Fakir kız. Yok olmaz ya. Senin pedofil olduğunu biliyorum ve her şeyini hackledim. Yok abi. Bana uygun bir rol var. Okuldaki sessiz çocuk. Böyle en arkada oturan. Olabilir, olabilir. Medcezir'deki Mert gibi. O kim ya? Bilmiyorum. Başrolün en yakın arkadaşı. Bu arada kesin bu ya. Başrolün en yakın arkadaşı böyle azıcık komik olan ama salak olan. Ama aynı şekilde içinde duygusal şeyler yaşayan. Zengin ev sahibinin tekerlekli sandalyesi. Ne? S- Asosyal... Öyle mi düşünüyorsun lan gerçekten? Dedektif yok ya, dedektif de olmaz. Tamam, ee, buradan çıkma vakti gelmiş, evet tamam.
Beyaz ceketli adam Giga C H.
Ceyhat. Bu ne? Yuh. Oha! Oraya dolgu konulmuyor mu? Kestiği şeyi geri mi koyuyorlar gerçekten? Nasıl ya? Kestiği işi nasıl geri koyuyorlar? Bir dakika, kestiği şeyin arasına mı dolgu koyuyorlarmış? Yeni, yeni gördüm bu arada. Vay canına. Gönül dağı kurban. Kika kim? Ko- bu ne lan?
Parece que hoy me gustas un poco más. Hola, ¿cómo tal? Tal? So nice to meet you. You said we should go.
Dünyanın en saçma akımı olur sanırım ya.
O bağırma sesi ne?
La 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 la.
Oha, ne kadar havalı!
Uy, me gustas un poco más.
Osman Kalyoncu'nun babası mı?
Hanımı gördüm, ölmemiş. Hanım yaşıyor, hanım yaşıyor, hanım yaşıyor.
Ya baba, kadın öldü öldü. Sen iyice kafayı yedin ha.
Ben hanımı seviyor, ölmedi ki.
<laughs> Bunlar tam tersini yapmıyor muydu ya? Çocuk aslında gariban olmuyor muydu? Bir şey olmuş.
Ölmedi ki.
Tövbe tövbe. Sekiz yıldır tekiz biz. Yaşasa gelirdi.
Niye bağırdın? Sen de kimsin? Annem pazara gitti, annem pazara gitti.
Ya baba yeter, yeter.
Oğlum seni görmeye geldim. Nasılsın?
Oğlum bunlar nasıl para kazanıyor ya? Bakın short satıyor, Instagram'ı Reels satıyor, TikTok atıyor. Yani hiçbirinden para kazanamıyorsun. TikTok'tan canlı yayından kazanırsın veya Instagram story reklamlarından. Bunlar bu içeriği niye yapıyor yani? Çok merak ettim. Bunlar acaba alıyor mu lan böyle reklam reklam? Çok bakacağım ama bekleyin. Instagram Osman. Osman Kalyoncu. Bunu da açayım arkada.
Sen ölmem... Ya senin ne işin var ya burada?
Ben ölmedim, evlendim.
Ya biz sekiz yıldır neler yaşadık? Bu adam öyleyken nasıl gitti?
Ne yapsaydım, kafayı yedi.
Hanım ölmemiş, hanım ölmemiş.
Yok abi reklam da yok yani bakın. En son story'si araba story'si, motor story'si her neyse. Shorts'ta onu ilk bak Shorts parasını ilk defa ilk ilk çıktığında veriyordu. Artık vermiyor Shorts'ta param.
Bizim yüzüğümüz, bizim yüzüğümüz.
Sanırım.
İyi be.
Hanım ölmemiş, ölmemiş, hanım ölmemiş. Hanımı seviyor, ölmedi, ölmedi.
Ben ölmedim, evlendim.
Sizin gibi değerli oyuncuları aramızda görmekten onur duyuyoruz.
Hanımı gördüm, ölmemiş. Hanım yaşıyor, hanım yaşıyor, hanım.
Ya gerçekten YouTube Türkiye bitmiştir ne? Ya Allah aşkına bu videoya bakarak bunu nasıl karar verdin Emre Özdemir ya? Otizmli insanları böyle yaparak dalga konusu yapıyorsunuz. İnanın onlar sizin yaptığınızı yapmaz. Not otizmli bir birey velisi olarak söylüyorum. Yazık lan. Tam bir rezalet. Tamam çocuğun beyni çalışmıyor ama bu çocuğun babası ve annesi hiç mi utanmıyor? Üniversite öğrencisiyim. YouTube'dan gelir kazanmak istiyorum. Alem yük olmamak için. Bu kadar insan içinde beş altı kişi bile abone olsa cesaret ve moral verir. Ne yapıyorsun Limon? Allah aşkına ne yapıyorsun? Ne video satıyorsun da abone olalım sana bakalım. Evet.
Suriye'ye gittim, polisler yakaladı.
Arkadaşlar şu anda çok korkuyorum. Savaşın ortasına gidiyoruz. Başımıza ne iş gelecek bilmiyorum.
Ne savaşın ortasına gidiyorsun lan? Ne oldu? Bitmedi mi oğlum savaş? <laughs> iki bin on altıdan görüntüler koymuş bile. Ne oluyor oğlum? Evleniyor mu?
Eğlendirme. Ben de biter.
Tamam.
Videodan beklemedi, beklediğim şey bu değildi gerçekten ya. Çok inanılmaz bir videoymuş.
Götürsene bizi oraya.
Gidelim.
Sanırsam yol yok artık. Arsa gibi bir yerde yürüyoruz. Etrafımız taşlık. Böyle bak göster. Allah'ım sanırsam hiç hayır gibi gelmiyor. Bence vazgeçelim bu işten.
Buradan da Nova Prospect'e geçtik. Arkadaşlar gerçekten bir videoda <laughs> elli tane şey aynı anda. When someone needs your help.
Hmm?
What the fuck is this ya? elli yıl kimsenin girmediği hayalet şehre girdim.
Merhaba arkadaşlar, yine çok ilginç bir videoyla karşınızdayım. Paslanmış tabelaların önünden geçerken buldum.
Burası neresi?
Yıllarca insan eli değmediği için bitkiler her yeri ele geçirmişti.
Burası neresi?
Kendimi nükleer felaket sonrası terk edilmiş bir şehrin içinde gibi hissettim.
Kıbrıs mı? Kağlı Maraş.
Burası zamanında Maraş bölgesinin en ünlü caddesiymiş. Alışveriş yapmak isteyenler mutlaka ilk buraya
Buraya girmek için ne yapmam lazım? Mesela mantıklı aslında.
geliyorlarmış.
Mesela böyle ben şey yapmıştım ya, dünyadaki son insan Bob diye bir şey yapmıştım. Onun gerçeğini mesela çekmek istiyordum ama böyle boş boş caddeler bulmak imkansız oluyordu. Mesela burada direkt yapılır.
Ama şu anda görüyorsunuz sanki dünyanın sonu gelmiş bir
Özel izin alıyorsun.
kıyamet filminin içerisindeymişiz gibi hissediyorum. Hiçbir şey yok etrafta. Bütün dükkanların camları parçalanmış, içerisi boşalmış ve sessizliğe bürünmüş. Burası şu anda bir hayalet kasaba.
Boşalmış.
Çok ilginç. Yani ruhu çok garip. Burada bir, bir dönem insanlar çok neşeli bir şekilde takılıyormuş, eğleniyormuş ve şu anda bu halde. Bu halde olduğu için insanı birazcık buruk hissettiriyor. Ne bileyim, şu dükkanın sahibi mesela şu anda ne yapıyor? Yazık, bu adam burayı bırakıp gitmiş.
Öldü sanırım büyük ihtimal.
Burada oturanlar. Çok garip. Ben çok üzüldüm. <laughs> Buraya baktıkça üzüldüm yani. Çok da tatlı bir yermiş. Çok güzel bir yer olduğu çok belli. Ya eğer burası şu anda canlı olsaydı büyük ihtimalle hala çok
Neden terk edilmiş? Büyük ihtimal ne olmuş? Nükleer mi olmuş?
çok fazla gelen, ziyaret eden kişiler olacaktı.
Savaş.
İlk durağımız Franklin Roosevelt Bulvarı'ydı. Kapalı Maraş'ın iki önemli
<laughs> Ya nükleer atmışlar değil mi artık ya? Oğlum gerçekten nükleer mi atmışlar? Benim niye haberim yok bundan? Ben gerçekten hiçbir şey takip etmiyorum büyük ihtimal.
bulvarından biri.
Tam savaş olabilir ama nükleer atıldığını düşünmüyorum. Cidden mi atılmış mı? Tam yok. Sadece çıkartma yapılmış, tamam.
Ve birçok mağaza ve butiğe ev sahipliği yapıyor. Ya buralar bana şey gibi hissettirdi ya, bir Avrupa şehrindeymişim gibi. Sanki bir Avrupa şehrinde böyle bir kıyamet kopmuş.
Abartma be İrem ya.
Yurt dışına çıktığımda bu soy
Tamam. Her YouTuber böyle bir overreact yapıyor ya. Ben de yapıyorum <laughs> biliyorum. O yüzden biliyorum. Perfect.
Orange.
Orange.
Honey.
Honey.
Ice
Iceberg.
Coffee.
Coffee.
Ne oldu hakkında hiç fikrim yok.
Fresh.
Fresh.
Perfect.
Perfect.
Orange.
Bir dakika, hemen bir şey bulmaya çalışacağım. O yüzden... Ah. Arkadaşlar şu adamı gördünüz mü?
Saniye abone çan. Saniye abone çan.
So one of y'all told me to
Hoş geldin anonim hediye veren iki adet abonelik atmış. Teşekkürler.
try these rice banana punch sodas. They apparently cool your mouth down from anything spicy. See if they're actually gonna cool my mouth down. I'm gonna be having two of the world's spiciest gummy bears, a few Carolina Reapers, and a couple of the Red Tail Scorpions.
Böyle içine biber sokup üstüne elli tane... Aha şu adam ya.
And have Taki powder, lime, lemon.
Saniye Gaming.
Turgam hoş geldin. Bu adam kim? John Boss. Bir dakika. Nerede o korkunç bir video vardı ya. Şu muydum?
So I went to Dave's Hot Chicken today. They literally made me sign a waiver to order the Carolina
Şu ya sanırım.
Jalapeno, Takis, Sriracha, Tahim.
Bence bu adamın
Let's go, baby.
bu kadar şey döktükten sonra hiçbirinin aslında acısı yok.
Jalapeno.
Çünkü no reaction yapması imkansız. O videoyu bulmam lazım. Niye çıkmıyor? En ünlü videosu çıkmıyor. Kafayı yiyeceğim. Hah bu.
Let's test my spice limit. Big spicy long pickle.
two X spicy buldak hot sauce,
Acı biber üzerine bir tane daha acı döküyor.
spicy flakes,
Spice flakes.
Tahin,
Dain.
red taki powder,
Turkey mi?
hot honey,
Hot honey mi? Oha lan, çok merak ettim tadını. Acı bal mı var?
red Takis, frozen Tahin.
Tahin ne ya? Adam cehennemi yiyor şu an ya. Cehennemin kendisini yiyor şu an. Ve nasıl no reaction olabiliyor oğlum?
No reaction. Let's test my
Bence o, o orada bir tane kat geldi ya. <laughs> o kat o katla onun arasında bir yarım saat var. Orada böyle bir kafayı sıyırıyor. Sonra hepsi bittikten sonra no reaction yapıyor bence. Ya da gerçekten hiçbir acı değil ya. Fake olabilir, bilmiyorum. İlginç bayağı. No reaction. Duy beni birinci bölüm. Küçük, orta ve büyük tabak meydan okuması. Bu ne ya? Bunlardan duruyor mu ya?
Bugün farklı boyutlarda yiyecekler meydan okuması Multido kanalımızda.
Yok hayır, almayayım ben ya. Vazgeçtim. Oha diyorum mu? Trend mi ne?
Selam arkadaşlar. Bu videoda İstanbul'da gördüğüm bütün reklamları test edeceğim.
Selam. Köpek.
Reklamlar, billboardlar, artık ne varsa üşenmek yok. Geceye kadar, sabaha kadar hepsini test edeceğim. Keyif hazır mısın? Hadi gidelim. E, zaten benzin alacaktım. E, benzin Shell'den, aklı da kelden.
Aklıma bir içerik geldi. Böyle bir tane achievement oluyor ya. Mesela bir oyunda achievement kazandığınızda sağ alttan çıkar achievement unlocked diye. Ben de bunu gerçek hayata böyle bir aslında uyarlayacağız. İnsanların böyle belirlediği achievement'ları alıp dünyanın bütün achievement'larını açmak tarzında bir video yapacağız böyle. Ama böyle aşırı absürt veya aşırı zor bir sürü achievement olacak içinde. Böyle dünyayı fulllemeye çalışacak gibi bir şey olacak. Nasıl diyorsunuz? Olur mu sence? Sizce? Tatlı olur aslında. Hem böyle montajı da güzel olur, kurgusu da güzel olur. Hem farklı olur. Çalındı bile mi? Ulan çalmayın lan.
Full depo rica edeceğim. Koktu vallahi koktu. Deponun dörtte bir doluydu. Ben diyorum ki bin iki yüz T L.
Videoda şeyden aklıma geldi. Bir tane video vardı. Pick a Duck diye. Şu videoyu görünce aklıma geldi. Dur, nerede o? Achievement Unlocked. Bakın şu videoda yapmışlardı onu.
Hello, duck. My name is Human Name, and I'm going to pick you up now. Place your hand firmly underneath the duck, palm side up, and lift. Congratulations, you're now holding a duck.
Böyle bir şey gördüm. Oradan geldi aklıma.
Hello, duck.
T L gelir. Abi bir yetmiş T L kaçırdım ya. bin iki yüz yetmiş oldu. bin iki yüz demiştim. İyi bence. İyi tutturuyorum artık bunları ben. Buna alıştık da hayvan gibi pahalı değil mi peki?
Oğlum ya gidip bin iki yüz yetmiş lira ödemek korkunç bir şey.
Fabrika satış mağazası.
Ben bunu otoyolda geçerken gördüm. Ama meğerse reklam değilmiş. Kendi fabrika satış mağazasıymış ama
Aklıma geldi. Arkadaşlar canlı yayında K Y K borcuma bakalım mı? Bakmadım. Bakmadım, hiç bakmadım. Ve herkesin deli gibi artmış enflasyonla beraber. <laughs> Hadi bakalım. Aa, ve aklıma geldi şu an. Açıyorum abi bir dakika. K Y K borç sorgulama. Düşünsene yüz bin lira oluyormuş. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dakika. Ekranda bir şey yok değil mi lan? Kimlik bilgilerimi giriyorum da. Ha tamam. Yokmuş. Aha. Abim. Hazır mısınız buna? Şimdi tahmin etmenizi isteyeceğim. Ben sadece bir yıl aldım K Y K kredisi. Bir yıl aldım. Bir yıl boyunca aldım. Sizce kaç <laughs> olmuştur? Ve alalı bayağı oldu. dört sene oldu neredeyse. üç sene dört sene oldu. on iki K. <laughs> Bu ne böyle bu kadar az lan? Oğlum bana bana enflasyon gelmemiş mi? The fuck? Niye az bu kadar? Allah Allah. Eyvallah Recep abi. Vallahi çok teşekkürler. <laughs> Ne bu neymiş ya bu?
her türlü gireceğim. Yürü keyfe. Fındık yağmuru, fıstık yağmuru, badem yağmuru. Yer fıstığı niye yağmur yok? Bayramlık alışveriş yapıyorlar. Bayağı dünyanın şekeri var burada. Şekeri,
Ben aldığımda bu arada beş yüz liraydı. beş yüz elliden mi? beş yüzden, beş yüzden mi ne aldım? Aldığım yıl bayağı eski ama bu arada yani. Dolar o zaman altı yedi T L falandı.
çikolatası. Yağmurlar vardır. İyi bayramlar. Ne alıyorsun? Yapabilir miyiz? Her bayram buraya mı geliyorsunuz? Uygun mu fiyatları var? Fiyatlar uygun. Ben ilk defa geliyorum. Bundan sonra bayramlarda buraya mı geleceğiz? Ne yapıyorsun?
Ben ne? Şu an açtım da izlemiyorum hiç. Magic Box.
Okay, take here. Uh, give me your phone. I'm gonna, I'm gonna show you a magic trick. What? Take a look at that.
Ne kadar hızlı parçalandı lan.
Okay, first step, first step, we take banana. We just rub all over.
All right.
Next step, you need toothpaste. Uh-huh.
Right.
Very good, yeah, we'll take this as well. We put that in there. Take the rice now. Pour the rice in.
Okay.
Stick it right in there. Okay, take the lemon now and squeeze the juice right on top of the phone.
Yeah.
Yeah, squeeze it in there, squeeze it good. Close it tightly and shake it as hard as you can.
Right.
Good, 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 good. Okay, I think that's good enough. Take it out.
All right. All right.
Take this.
That's how it looks.
Yeah, and clean it off. Yeah, just take it off. Take all the rice off.
Wait, what? What's happening?
Bu ne? Best funny TikTok. Ya YouTube burası. Korkunç. Doğru çizi bil. Oha diyorum.
Crown.
Ya bu ses efektleri niye bu kadar yüksek ve hemen bitiyor birden?
Sarıyer gazozu.
Oha. Facia üçlü geri dönüyor. Ne? <gasps> What the fuck? Sonunda abilerim ya. Sonunda ya kavuştu be. Eski YouTube geri döndü.
Merhaba Facia Açlı ailesi. Bugün çok çılgın bir videoyla daha karşınızdayız.
Oh be. Bunlar kim oğlum?
Türkiye'de ve dünyada
Nasıl bilmiyorsun lan bunların kim olduğunu?
bir ilk Lümizinin içinde çiğ köfte ve sıra gecesi.
Her videonun altına yorum atıyordum.
Daha çılgın, o eski facia açlı.
Falan onları da söyle.
Ya sonuç itibariyle yani o oldu bu oldu, laf oldu söz oldu.
Saç ne? <laughs>
Yok, onu da söyle.
Ee, arkadaşlar.
Crazy prank. Geçiyorum artık shortslarım. Efsane harita tekrar. Bu ne? Oo, Harry Styles şarkı çıkarmış. Şuna bakalım, bir de buna bakalım. Sonra artık oyuna geçelim. Bunu geçiyorum.
Ergin
Okey. Evet, ilk oyunumuz.